Kıymetli üçüncü İş Hukuku Kongresi katılımcıları, kongremizin ikinci gününe e, hepiniz hoş geldiniz. Bugünün ilk oturumu e, başlığı İş, İş Sözleşmeleri. Oturumumuzun başkanlığını Sayın Profesör Doktor Mustafa Alp hocamız yapacaklar. Tebliğcilerimiz ise Sayın Profesör Doktor Şükran Ertürk, Sayın Doktor Öğretim Üyesi Merve Kutlu Mutluer ve Sayın Avukat Ahmet Evcimen e, olacaklar.
Benim konum biliyorsunuz işe iade davası sonrası e, işe başlama konusunda ve başlatma konusundaki samimiyet olgusu. E, böyle bir kavram aslında yasamızda yok. Yani e, samimiyet diye bir kelime geçmiyor. Hatta konu e, sadece bir cümleyle düzenlenmiş kanunda. Dolayısıyla e, işe iade davası bittikten sonra e, bu davanın e, kesinleşmesinden sonra işçinin yeniden işe başlatılmak üzere işverene başvurması aşamasında ortaya çıkan sorunlar, e, başvurunun nasıl yapılması gerektiği, e, işçinin gerçekten çalışma isteği ve amacı olup olmadığı, e, işverenin de aynı şekilde işçiyi gerçekten çalıştırmak niyeti olup olmadığı, yoksa her iki tarafın da işçi bakımından e, işe başlatma tazminatının alınması ve boşta geçen süre ücretinin alınması mı, işveren bakımından da bunların ödenmemesinin amaçlandığı konusunu mu incelemeye çalışacağız.
Evet, genel işlem koşulları e, kavramıyla, genel işlem koşulları ve değişiklik kayıtları üzerine bir değerlendirme yapacağım. Hem süremi daha iyi kullanmak hem de diğer hocalarımın süresinden almamak üzere öncelikle biraz genel işlem koşullarından bahsedeceğim. Türk Borçlar Kanunu'nda öngörülen denetimden ve en sonunda da iş yeri değişiklik kayıtları özellikle uygulamada da bana gelen sorulardan, sorulardan biri olduğu için ve fazla çalışmanın ücrete dahil olabileceğine ilişkin sözleşme kayıtlarına ilişkin bir değerlendirme yapıp e, görüşümü sunmaya çalışacağım. Çok şanslıyım ki İş Sözleşmesi'nin değiştirilmesi eseriyle Mustafa Alp Hocam oturum başkanı, yine Şükran Hocam genel işlem koşullarına ilişkin çalışmalarıyla benim zaten e, bu sunumda yapacağım yükümü çok hafifletmiş, çok e, önümü açmış e, durumda.
Devamsızlık olgusu bizim iş mahkemelerinde açılan dosyaların yaklaşık yüzde sekseninde bir kere devamsızlık olgusu hep var. Davacının, yani dava dilekçesini okursanız davacının iş akdinin feshine yönelik iddiası fazla çalışma ücretinin ödenmemesi, elden ödeme olgusu, S G K'ya eksik bildirim nedeniyle haklı olarak iş akdini sonlandırdığı, İşverenin cevap dilekçesine bakarsak da işte ayın on beşinden itibaren iş yerine gelmeyen davacının on beş, on altı, on yedide devamsızlık yapması, bunun arkasından mazeret sorgulanması, e, ihtarnameye cevap vermemesi nedeniyle de ayın yirmi beşi itibariyle iş akdinin kendileri tarafından haklı nedenle sonlandırıldığı şeklinde oluyor.
Ee, sağlık raporu alıyor işçi ama işveren onun seyahatte olduğunu görüyor sosyal medyadan. Yargıtay buna rağmen feshi haklı kabul etmiyor, doğru mu?
Evet hocam, yani diyor ki o raporun sahte olduğunu senin ispat etmen gerekiyor diyor. Ee, hatta bir tane,
Ama işçinin hasta olmadığını kanıtlamış oluyor <laughs> sosyal medyadan getirdikleriyle.
yani
Sahteliği daha nasıl kanıtlasın?
ya şöyle oluyor işte, işçi mesela üç günlük rapor alıyor, işte boğazları ağrıyor. E, sosyal medyada bakıyorsunuz adam denizde.
Evet.
Şimdi <laughs> e, deniz, yani boğazı ağrıyan denize giremez mi olgusu ortaya çıkıyor.